Güneş, gezegenimize en yakın yıldızdır. Güneşten gelen ışık ışınları ve atmosfer sayesinde gündüzleri gökyüzünü mavi görüyoruz. Fakat geceleri güneş ışınları olmadığı için dünya karanlığa bürünüyor ve gökyüzündeki yıldızlar belirgin hale geliyor. Evrende milyarlarca yıldız olduğunu ve tüm bunların ışık yaydığını düşünürsek, peki uzay neden karanlıktır? Gözlemler uzayın büyük ölçekteki yapısının izotropik olduğunu gösterir. Başka bir deyişle gökyüzünde hangi yöne bakarsanız bakın homojen bir dağılım görürsünüz. Eşit alanların içinde hemen hemen aynı sayıda galaksi, yıldız vesaire vardır. Öyle ki hangi yöne bakarsanız bakın gökyüzüne o yöndeki bir yıldızdan ışık gelir. Daha uzak olan yıldızlardan gelen ışık miktarı tabii ki daha az olacaktır ancak daha uzak mesafelerdeki yıldızların sayısı daha çoktur. Dünyayı uzayda bir nokta olarak düşünecek olursak, dünyaya eşit uzaklıkta olan noktalar bir kürenin yüzeyinde bulunacaktır. Kürenin yüzey alanı yarıçapının karesiyle orantılı olduğu için uzaydaki madde dağılımının homojenliğini de hesaba katarak dünyaya olan mesafe iki katına çıktığı zaman o uzaklıktaki yıldızların sayısı dört katına çıkacaktır. Ancak yıldızlardan ulaşan ışığın miktarı ise aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Dolayısıyla dünyaya farklı uzaklıklardan ulaşan ışık miktarı aynı olmalıdır. Ancak geçmişte evrenin sonsuz olduğu düşünülüyordu ve bu bir paradoksa yol açıyordu. Herhangi bir uzaklıktaki yıldızlardan aynı miktarda ışık dünyaya ulaşıyorsa ve evren sonsuzsa gökyüzü geceleri de parlak olmalıydı. Olbers paradoksu üzerinde yorum yapanlardan biri de Amerikalı edebiyatçı Edgar Allan Poe'du. Poe, geceleri gökyüzünün karanlık olmasının nedeninin evrenin sadece bir kısmının gözlemlenebilmesi olduğunu öne sürdü. Eğer ışık uzayda sonsuz bir hızla yol alıyorsa, evrenin yaşı da sonsuzsa, uzay sonsuz olsa bile ancak belirli bir hacmin içinde yıldızlardan gelen ışığın dünyaya ulaşması mümkündür. Poe'ya göre bu hacmin içindeki yıldızların yoğunluğu geceleri de gökyüzünün aydınlık olması için yeterli değildi. Bu düşünce doğrudur. Ancak Olbers paradoksunun çözümü için tek başına yeterli değildir. Büyük patlamanın varlığı yeni bir paradoks doğmasına yol açar. Büyük patlamadan kısa süre sonra tüm evren çok sıcaktı ve ışıkla doluydu. Öyle ki uzaydaki her nokta yıldızların yüzeyi kadar parlaktı. Bu durumda bugün uzayda herhangi bir yöne baktığımız zaman büyük patlamadan arta kalan ışığı görmemiz gerekmez mi? Bu paradoksun çözümü ise evrenin genişlemekte olduğu gerçeğine yatar. Esasen uzayda her yönde büyük patlamalardan arta kalan ışık vardır. Ancak evrenin genişlemesi sebebiyle kozmik mikrodalga artalan ışılması da olarak adlandırılan bu ışığın dalga boyu uzamıştır.
İnsan gözü ışık tayfının mikrodalga kısmında kalan artalan ışımasını algılayamaz. Özetle geceleri gökyüzünün karanlık olmasının en önemli nedenleri evrenin genişlemekte olması ve yaşının sonlu olmasıdır.